Çocuklar doğdukları andan itibaren emzirme yoluyla anneleriyle çok güçlü bir bağ kuruyorlar. Bu bağ da giderek güçleniyor, giderek artıyor. Bir yerde bunun bırakılması, kesilmesi de çocukları çok olumsuz etkileyebiliyor. Çocuklar farklı hislere kapılabiliyorlar, bağlarının zedelendiğini hissedebiliyorlar ya da farklı şeylere bağımlılık geliştirebiliyorlar. Bir de bazı yanlış uygulamalar var. Onlardan kaçınalım. Bunlar da çocuklara çok farklı travmalara sebep olabilir. Mesela göz uçlarınıza çeşitli şeyler sürmek, işte çocukların itici bulacağı maddeler sürmek, çocukları bırakmasına yardımcı olacağınızı düşünüyorsunuz. Fakat bu böyle uygulamalar çok farklı tepkilere de sebep olabilir. Bunları yapmayalım. Oldukça hassas, oldukça özenli davranmamız gerekiyor. Annenin de bebeğin de tam hazır oldukları, çok kendilerini gayet bu sürece hazır hissettikleri bir dönem tercih edelim. Bir de yavaş yavaş kademeli olarak azaltalım öğünleri. 3-5 günde bir tane öğün azaltarak gidelim. Çocukların da en az ihtiyaç duydukları, çok fazla düşkün olmadıkları öğünlerden başlayalım kesmeye. En sonunda akşam saatlerine doğru çekelim. Akşam saatlerindeki emzirmelerimizi de öğünlerimizi de yavaş yavaş kestikten sonra süreci tamamlamış oluyoruz. Fakat bu süreçte dediğim gibi bir bağdan, bir anneden uzaklaşma söz konusu olduğu için burada ekstra tekliflere ihtiyaç duyacağız. Çocuklarımızın ihtiyaç duydukları öğünlerde, bu zamanlarda ekstra bir vakit ayırmanız gerekecek. Çocuklara daha cazip gelecek tekliflerle gitmeniz gerekecek. Teklifler sunun, o aktiviteleri de gerçekleştirin. Hem de ayırmış olduğunuz, işte memeden ayrılmış olduğu süreçte farklı şeylere bağımlılık geliştirmesini engellemiş olursunuz. Hem de bağınızı farklı alanlarda tekrar geliştirmiş olursunuz. Bir de anneler burada kendi bedenlerini biraz kontrol etsinler. Biraz göğüslerinizi gözlemleyin. Değişiklikler, farklılıklar var ise doktora başvurmanız gerekebilir. Bunlara da dikkat edelim.